Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ödevimi yapacağız arkadaşlar. Video birazcık kısa sürecek. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsteyenler bu pamuk şekerden alabilir arkadaşlar. Bu pamuk şeker. Bu. Ben bir unicornum, merhaba. Arkadaşlar yorumlara bundan aldım ya da almadım yazın aldıysanız. Arkadaşlar video birazcık kısa sürecek. Çünkü şarjım az. 21'lerde falan. Size de gösterebilmek için böyle yaptım. Arkadaşlar görüyorsunuzdur. Arkadaşlar ne? Bu ne ya? Parlıyor. Gitti. Arkadaş bu ne biçim şey ya? Arkadaşlar şimdi burada eldi vermiş arkadaşlar. Bakın. Tam olarak şu üstte. Şurada arkadaşlar gören var mı? Eldi yazıyor. Nerede o? Hı. En yukarıda işte burada arkadaşlar. Yanlış mı gösteriyorum? Böyle göster. Galiba. Nasıl göstereceğim? Arkadaşlar şimdi size şöyle soruyu bir okuyayım arkadaşlar. Kelimelerdeki eksik heceleri tamamlayarak kelimeleri yeniden yazalım demiş arkadaşlar. Öğretmen böyle basit bir ödev vermiş. Arkadaşlar eldi vermiş. Yanına harfi vermemiş. Eldiven olur arkadaşlar. Eldiven. Eldiven. Buraya da direkt eldiven yazacağız. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar burada G ortasını vermemiş, gen demiş. Burada ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Ne olabilir ki?
Gen vermiş. Arkadaşlar siz bulabildiniz mi? Bakın arkadaşlar. Şöyle ay ortaya gördünüz mü? Geni vermiş, ortayı vermemiş. Gören varsa. Aa, orada değil, dur. Orada değil, pardon arkadaşlar. Şuradan göremiyorsunuz ki. Sıkıntı. Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım 15 olsun, 19. Ondan sonra videoyu kapatırım. Bunu bulamadım. Bunu birazdan babama söyleyeyim. Arma. Armut olabilir mi? Yok. Arma vermiş, canını vermemiş. Arma, armut. Yok, arma demiş ama. Armut olmaz. Arma, arma, lat. Bir tane. İki tane, üç tane, dört tane, beş tane, 10 tane, 100, 1000 tane. Arkadaşlar buraya ne gelebilir ki? Pa. Ha, burayı buldum arkadaşlar. Pa demiş, ortaya vermemiş, guan demiş. Papağan. Pa. Pa. Oğan. Papağan. Oo! Arkadaşlar G ortaya vermiş, gen demiş de G Z gen. G Z ay G Z gen. Okey, G Z gen. Arkadaşlar bu da ne diye şey? Hıyra tane. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar bilir. Dünya ikincisi mi ne, birincisi mi, üçüncüsü mü? Hıyra. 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 Hıyra için bunu 3 kere böyle böyle yapacağım. Bir ay. Hatta öyle değil de şöyle.
Hem eğlenceli. Arkadaşlar bu hareketi trafik tayfa izleyenler bilir. Ramazan tayfada yeni çıktı. Trafik tayfa. Arkadaşlar şöyle diyor ya. Kamil robot dansı. Bunu size armağan ediyorum. Böyle arkadaşlar bir hayret trafik işaretlerinden dans oluşturmuş diyor. Ama en gülünecek yer Mert'in. Arkadaşlar şöyle dur. Birazcık yukarı göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bunu herkes gelip görmeli. Şöyle. Herkes gelip görmeli. Şöyle bir şeyler yap. Şöyle. Falan arkadaşlar. Görmeli. Böyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Trafik tayfa mükemmel. Mutlaka izleyin yoksa bunu size veremem. Arkadaşlar Nono Live'da saat 3'te canlı çekimim var. Arkadaşlar. Canlı çekime mutlaka katılın. 1 milyon kişi izliyor beni. Ama abone olmamışlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Benim Nono Live'da kanalım yok. Arkadaşlar bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere.